Mafia: The Old Country için oynanış fragmanı yayımlandı. Bizleri 1900'lerin Sicilya'sına götürecek olan Mafia: The Old Country için bir oynanış fragmanı yayımlandı. Fragmandan gördüklerimize göre bizi güzel bir deneyim bekliyor. Öncelikle fragmanda en göze çarpan detay olan gizlilik ögelerinden bahsedelim. Mafia: The Old Country'de gizlilik ögeleri önceki oyunlardan çok daha ön planda olacak gibi duruyor. Ayrıca animasyonlar oldukça güzel gözüküyorlar. Dikkat çeken bir diğer detay ise oyundaki mekan çeşitliliği. Enzo'nun ata bindiği ormanlık araziler, eski model arabalarla gezdiği kırsallar, yeraltı mağaraları, süslü mekanlar derken fragmanda farklı farklı yerleri ziyaret etme imkanı buluyoruz. Açıkça oyunda bu gördüklerimiz genel şeyler mi yoksa sadece görevlerde kullanabileceğimiz yetenekler ve özellikler mi, onu da merak ediyorum. Yani yeni oyunda şöyle atımız ile biraz gezsek, eski arabamızla yanlasak, mağaralarda mafya hayatından kaçıp kendimizi dinlesek sanki fena olmaz. 8 Ağustos'ta yayımlanacak olan oyun için sizin görüşleriniz neler? Fragman sizi heyecanlandırdı mı? Yorumlarda belirtin ve sayfayı takip etmeyi unutmayın.